Birincisi 17 Aralık iddianamesine atıf yapılıyor. bu, bu e, report diye geçiyor. işte bir rapor, bir e, basın atası bir rapor. Herkes işte online olan herkesin erişebilecek bir, bir rapor olarak buna atıfta bulunuyor bana. Fakat buradaki bulguların sürekli kullanıldığı zaman rapora atfen kullanıldığını belirtiyor. 14. sayfa bana kalırsa e, iddianamenin en kritik kısmı. Burada işte Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bölümün geçtiği kısım. Raporda da iddia edildiği gibi diyor mesela. Orada işte Reza Zarrab'ın kurduğu işte şiddet verdiği iddia edilen bakanlarla kurduğu ilişki yüksek üst düzey üst düzey Türk yetkililerle kurduğu ilişki e, neden verilmesi gerektiğinin bir gerekçesi olarak sunuluyor Barara tarafından. Çünkü işte sanırsa bu adam gider e, kendine koruma e, kalkanı elde eder ve bir daha da geri dönmez gibi bir argüman üretiyor. Bu rapor de, de, denilen 17 Aralık e, soruşturmasının bulgularının toplandığı belgeye atıf yapılan kısımlar. Bu kısımlar Barara'nın kendi elde ettiği bölümler değil. Yani, e, yani bu daha, daha sonra gelecek e, daha sonraki aşamada gelecek bir kısım benim anladığım kadarıyla. Çünkü hala hükümetin araştırması devam ediyor diyor. Ee, geçen hafta verilen kefalet başvurusuna işte sayılı günler içinde verilen cevapta da, da ancak bu rapora yapılan atıflarla sınırlı tutuluyor bu dilekçedeki bölümde. Ee, fakat bunun dışında Reza Zarrab'ın Reza Zarrab'ın eee Kefalet başvurusunda kendisinin bir hayırsever olduğunu kanıtlamak için ortaya koyduğu işte bağışlarda, Togender'e yaptığı bağışları da bir e, ilişki olarak e, bir, bir kanıtlanmış bir ilişki olarak ortaya koydu. Yani ne diyor? Togher, Recep Tayyip Erdoğan'ın karısı Emine ve işte Emine Erdoğan tarafından kurulmuştur. Bu da bu ilişkiyi kanıtlar. Diyor. Bunu kendi söylüyor. Yani 17 Aralık iddianamesine e, atıf yaparken bunun raporda olan iddialar olduğunu belirtiyor. Fakat buna ek olarak 14. sayfadaki o illiyeti kurarken, e, Togender'e yapılan bağışlarda bu kişinin e, Recep Tayyip Erdoğan dahil üst düzey yetkililere erişiminin bir göstergesidir diyerek bunu bir e, kanıt olarak sunuyor hakime. Peki bu... Bunu... E bakan neden, neden bırakılmaması gerektiğini savunurken bir, bir işte bir gerekçe olarak tutulmasını Anlıyorum